üç oyun. O zaman ben şöyle bir ufaktan ee, ne gireyim? Aram gireyim. Bir bakalım neler yapabileceğiz. Aşkım hoş geldin. Neon patlaması V. Aslında V olsa bu açılabilir bence. Hoş duruyor. Aşkım sence ses kalitesi nasıl? Sana da bir sorayım. A S Kerem Alp hoş geldin.
Büyük ihtimalle düşündüğümü söyleyecek. Yayında iyi ama Discord'da gerçekten güzel değil abi. Discord'un yayın giriş ve ses kalitesiyle alakalı bir şey bu.
Ya ben şeyi anlamadım ama Memo mesela e,
Ben mesela Deniz'in yayındayken de böyle sesim gidiyor. Kendi yayındayken de mesela o garip. Anladın mı?
aa, aynen. Ama şey olabilir mi? E, aktarım bu D B'leri falan ayarlanıyor ya.
Bilmiyorum.
Aurelion Sol. Hiç de bilmem. Her zaman olduğu gibi. Çünkü hiçbir karakteri bilmiyorum. Draven'a geçelim.
Raven Ligi'ne hoş geldiniz.
Teşekkür ederim aşkım. Arkadaşlar bundan sonra yayınlarımız birer gün aralıklarla yarın Mehmet'in, ertesi gün benim, ertesi gün Mehmet'in, ertesi gün benim bu şekilde devam edecek. YouTube kanalının linkini normal hakkımda bölümünde profilinin altına ekledim. YouTube'dan direkt YouTube'a paylaştığımız videoları da görebiliyorsunuz. Ee, Mehmet'in attığı videolar var şu anda. Yeni videolar yüklenecek. Ee, onu da hakkımda bölümüne ekledim. Güzel oldu. Abi Dodo sen şu an beni Discord'dan dinlediğin için öyle geliyor olabilir mi sana?
Hayır. Az önce
Abi yayın içi nasıl öyle geliyor sana, ben onu anlamıyorum.
kulaklık susturdum. Yayından dinledim. Abi serisine göre çok boğuk.
Kanka SteelSeries'e göre yani bırak da olsun.
Ben gelirim iki dakika.
Bu arada arkadaşlar ee, çekiliş yaptık. Ee, yayın kaydını sildik yanlışlıkla. Siz kaçırdınız bunu. Çekilişin kazanı ee, Cem kardeşimiz. Ee, Cem kardeşimiz moderatörlere ulaşsın. Rival üçünü gönderelim. Teşekkürler.
Ne alaka baba, ben kazandım ya çekilişte onu.
Yok abi, Cem kazandı. Moderatörlere vermeyelim.
Ben kaydını aldım. Ben kaydını, ben kaydını gösteririm.
Cem kazandı kardeşim.
Cem kardeşimize
Ben anlamam. Ce- Cem kardeşim bir dakika. Madem çekiliş yaptı bu adam, ben kazandım diyorum ve kanıtım var elimde. Eğer kazandığımı kanıtlarsam alabiliyor muyum bunu? Madem çekiliş ayağına bunu kullanıyor.
Cem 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 kardeşimiz e, kazandı. Yani ben onun videosunu bulurum, ayarlarım. E, Cem kardeşimiz mutlu zaten şu an Discord'da konuşamıyor heyecanla.
He.
Evet bayağı mutluyum.
Parasını verdiğimi <laughs> malzemeyi alınca ben amına koyayım.
Harbiden ha.
Ya.
Oğlum çaktırma.
Hadi lan yürü, yarım saattir bekliyorum be.
Oğlum girmeye çalışıyorum, ne yapayım?
Çekiliş yaptık oğlum. Oğlum çek çekiliş yaptık Cem, çekiliş.
Kes ulan.
Çaktırma.
Sekte.
Instagram çekilişiydi bu. Ya profilimizi takip eden ilk elli kişiye böyle bir çekiliş yaptık.
<clears throat> Siz verdik.
SteelSeries mouse verdik ve siz bizi takip etmediğiniz için Instagram'da bu çekilişi kaybettiniz. Ya dedim ki elli kişi olsun dedim, o mouse'u gidip alacağım dedim. Gittim aldım. yedi buçukta sıraya girdim. Saat onda gittim aldım ben.
Bu da işsiz amına koyayım.
Kendime de kulaklık aldım.
Ya ben BİM'e gittim saat sekiz buçuk onda açılacak diye sıra olmaz dedim. Bir baktım önümde sıra var ama. Ne oldu lan?
Ne oldu? Ee, aşkım müziğin sesi nasıl? Arka planda. Az mı? Çok mu?
Cem'e geldim ben.
Atla yeğenim.
Atladım, arkandayım. Oğlum ne oluyor?
Ne oldu kanka?
Bildirim sesi geliyor.
Bundan daha iyisi olamaz.
Allah Allah, nereden geliyor acaba?
İlk defa Draven oynuyorum.
Zafer ya da ölüm.
Garip.
E tabii benim
İyi mi yani aşkım? Öyle bir şey, öyle bir şey dedik ki aşkım şey oldu. Nasıl yani? Ne çok az ne çok. Tık. İlk kan döküldü. Hadi bakalım arkadaşlar, tertemiz bir oyun. Bu ne veriyormuş bize? Adrenalin seli. Oo, çok iyi. Saldırı hızı da veriyormuş.
Geldik.
Bizim tek vurma skillimiz E mi?
Hareket dediğin
Draven'da mı?
Evet.
Herkes bizi izliyor.
Allah seni kahretmesin.
Kanka sur ver.
W, kanka E, E'si ile E'si ile R'si.
Ha.
Sen ne oynuyorsun? Söyle bakayım. O karakter ne?
Draven.
Tamam. O karakter ne? Hangi rolde oynuyor?
A D C.
Tamam, ben daha başka bir şey söylemek istemiyorum.
Değil mi?
Jungle mı bu?
A D C kısmı doğru.
Sorun nasıl vurduğu hakkında söylediğin. Sen Caitlyn'i sadece Q'suyla mı vuruyorsun?
Yok. Yo. W'su saldırı hızı ve koşu hızı veriyor.
Tamam. E'si ne yapıyormuş?
E'si bıçak fırlatıyor kanka.
Cahil. Bıçak.
Şey balta balta.
Tamam Q'su ne yapıyor?
Q'su da balta çıkarıyor kanka böyle değişik.
Bak kardeşim sana hızlı Draven dersi veriyorum. Draven'ın Q'ları baltalarını elinde çevirmeye başlıyor. İlk Q'da baltanın bir tanesini çeviriyor.
Tamam.
Ve b- çevrilen baltayı fırlatıyor.
Ha.
Karaktere vurup geri seken balta düşeceği yere işaretleniyor. Ve Draven gidip o baltayı tutarsa dönmeye devam ediyor. Sanki o tipi Draven ya ders veriyor.
Ha.
Götüm o zaman sen versene dersi. Push! Çocuk burada Draven'a diyor ki sadece E S skill atıyor. Her neyse birden fazla kes yap, yaptığında ikinci baltayı da atıyor. İki defa düz vurduğunda iki balta da başka yere sekiyor ve yere düşüyor. Onlara hep koşman lazım Draven'da. Baltaları alıp atman lazım adamın üstüne ki daha fazla vurabil.
Anladım. Yani Q bastıkça ben koşacağım baltanın o düştüğü yer, işaret verdiği yere. Doğru mu?
Sen adamların içine koşma ama ona dikkat et.
Tamam kanka.
Rica ederim kardeşim.
Hala ders veriyor diyor. Ya Dodo. Neyse kardeşim seni burada rezil etmek istemiyorum.
YouTube'dan yaz izle. Dodo öğreneceksen sana Volibear'ı da öğreteyim kardeşim.
Uy. Oha.
<laughs> Yeni Volibear oynayamıyorum diye ağlıyorsun.
Oğlum.
<laughs> Randoma bak ama büyük iş.
Kanka çok iyiymiş yalnız ha bu.
Öğreteyim gel. Ya da sen öğrenme benden bir şey. Git Caner'den öğren. Caner size şey öğretsin.
De
Abla.
Ee,
Draven'a ilgili küçük bir püf nokta vereyim mi kardeşim?
Heh.
ha bak püf bak.
Sağa tıklayıp mouse'u ne tarafa götürürsen ilk balta o tarafa düşüyor.
Borcumdan düş.
Aynen. Öyle bir durumu da var.
Konuşuruz.
Onun için hızlı yapıyorlar değil mi? Cem bir arkaya atıyorlar bir öne atıyorlar baltayı.
Yani
Öyleydi. Arkalarına atıyorlar sürekli.
Doğru mu oynuyorum Memo?
İzlemiyorum ki tamamen. Yan ekrandasın.
Draven, Draven zor, zordur oğlum oynaması.
Ya A D C'lerin arasında bir Kalista bence zor. Kalista'nın da şey e, kita mantığını şey yapabiliyorsun. Ee, ayarlayıp. Oha denizin içine geri düştü. Draven'ın da baltaları. İşte geri kalan A D C'ler zaten aynı planlı bu A D C. Ay.
İki tane görev bitti Cemo.
Aynen. Şimdi benim aklımda şey var. Sezon bittikten sonra hangi karaktere geçsem?
Üstleri pen alamıyorsun değil mi? Tri alıyorsun. Elleri pen alabiliyorsun.
Hem basarsan tet alırsın. Tet, tet basarsan tri alırsın.
Ha.
Tri basarsan duo.
Yani ben büyük ihtimalle şeyden devam edeceğim ya tetlerle. Abi Eren giriyormuş kapıya açabiliyormuş şarj alacağım.
Tamam.
Ay.
Ha, şey alt kattan gelsin. Alt kattan, alt kattan gelsin, bizimkiler kapıyı açarlar kardeşim. Ben şu an kalkan. Hatta Eren'e söyle gelirken İbo abiden benim şarj aletimi de getirsin. Dükkanda unuttum şarj aletimi ya.
Ben orayı almadım ya. Narvo Adası değil mi kanka bura?
Evet.
E, aldım ama görev işareti gitmedi bende.
Tam zaten gitmiyor kanka görev işareti.
Ha, tamamını aldıktan sonra mı gidiyor?
Tabii.
Narvo. Bundan sonra kaç tane var bakalım bir. Bir görev. İki tane tamamlandı. Üçüncüyü tamamladı kalıyor iki tane.
Aga be. Kuleye ölmek de ayrı bir mallık.
Seni kimse hatırlamayacak.
Sadelik. Ganimet galiplerindir. Bedeli kanla ödendi.
Yalnız Master var ya, şov yapıyor ha.
Daha iyi bir seçenekti.
Aldın mı?
Hayır. Sen bana gel desene kanka geldik de ben telefonla ilgileniyorum.
Bu tutkuya karşı koyamıyorum.
Biraz durup bana hayran olalım mı?
Mateo.
Ben bunların bağlantı noktalarını açıyor mu Cem enerji verip sen?
Kanka adayı komple keşfetmiş oluyorsun.
Tamam, bağlantı noktasını açıyor musun yani?
Evet.
Nasıl mesela sohbet ediyor musun her biriyle?
Oğlum adaya gelmem bile bağlantı noktasını açıyor ya.
Her- Herhangi bir sohbet edip enerji vermiyorsun yani değil mi?
Ben veriyorum kanka enerjim bol diye.
İşte vereyim mi diyorum ben de.
Kafana göre. Sana kalmış.
Ne diyorsun mesela enerji,
Şarj aletimi getirdin mi?
Hayır.
enerji verirken?
Bana kimse getir demedi ki.
Oğlum Kerim'e söyledin.
Direkt adanın ismi yazıyor ya.
Kerim abi bir şey demedi.
İbo abiden alsana, sepete koy ya.
Benim, benim bu çarda enerjim
Allah Allah koyarım.
Tamam söyle ablama salsın sepet.
az ya.
Öyle.
Köprüyü ele geçirdim.
Selam. Go kanka. A S.
Tamam gider misin?
Abi istiyorum. Ünlü olmak istiyorum. <laughs>
Evimi terk et.
Abi beni ünlü yapsana ya.
Yapayım kardeşim hemen.
Kaç kişi izliyor şu an?
Uy, ulan E ne güzel vuruyor.
Doğukan Fidan yorum yapmış.
Oo, duydun mu Dodo?
V S bekliyorum.
Doğukan diyor boş diyor yapmış diyor.
Doğukan. Doğukan çıkıyor burada ya. Hak ediyor Doğukan.
Aatrox'u yakalayın ya, yakalayın. Kaçmasın o.
İşte son sahne başlıyor.
Bak bak bak. Üf. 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 Üf.
Geldik.
Oğlum üçüncü vuruşu ultini Jhin'in neydi öyle ya? Jhin'in üçüncü vuruşu mükemmel vurdu.
beş lira beş. Evet.
Geldin mi?
Hareket dediğin böyle yapılır.
Ay, geliyor.
Özgürlük uğruna ölmeye değer.
Başka yok mu bundan? Ha, takas sorumlusu var.
Ne oldu baba?
Go kanka. Cemo go.
İşte oğlum bir dakika ya.
Ha. Yok sonra ben, bana söyle sıkışınca gidiyorum vesaire diye. Gidil, gidilmeyince ben kalıyorum.
Bu kompozisyona minik bir ölüm gerekiyor.
İnsanlar beni görmek için ölüyor.
Gerçek güzellik neymiş anlayacağız.
Geldim lan böyle.
Hareketin esin kaynağıyım.
Kapının azıcık ağzını yaklaştı. Cama çıktın mı?
Yok daha çıkartamadım.
Şu an değil abicim. Gece.
Ay ağzına tüküreyim ya.
Bittiğine sevin.
Oğlum saçma ya.
Hayatının en büyük savaşına hazırlan.
Efendim? Ha?
Hah çıkarttım.
Nereye gitmiş oğlum ya?
Çıkarttın. Gidiyor musun şu an?
Evet.
Gitme.
Oğlum dolabın orada takılıydı.
Ben de çıkartamadım. Hala.
Evet, küçük dolabın üstünde takılıydı.
Bir karakter seçimine hızlı geçiyorum.
Ne var mı? Yo. Nereye gitti ya? Oğlum şarjım yok ya.
Bana ilham veriyorsun.
Tamam Eren'ciğim. Tamam canım, hadi görüşürüz.
Gülümse, herkes bizi izliyor.
Arasana sen. Telefonu burada değil ya. Hı. Ya birine şarj aleti veriyoruz. Adam dükkandan çıkıyor diyor. Var mı böyle bir saçmalık ya?
Son perdeye hazırlan.
Cemo çıkarttın mı sen gemiyi? Buraya getirdin mi geri?
Hala yanındayım.
Bazen böyle dalıyorum sonra çıkamıyorum ya. Go.
Ben hiç takip etmiyorum oyunu ya. O yüzden.
Bugün yine bana bana düşer.
üç, iki, bir.